Clash of Royale Savaş bölüm 1'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size savaş yapacağım. Bazı stratejiler var arkadaşlar bununla ilgili. Onları göstereceğim sizlere. Tabi oyun açılırsa. Açılırsa göstereceğim. Ha geldi, tamam. Arkadaşlar bakın şimdi. İlk önce bu şeyleri, kuleleri tanklamak için ilk önce hani tank gönderin, yani nasıl desem size. Bakın şimdi arkadaşlar, görüyorsunuz hiç fazla hasar yemiyor. O yüzden ben ilk önce bunu yolladım. Gördüğünüz gibi kuleleri kırıyor şu an. Arkasından bombacılar yollayacağım. Zaten bir kuleyi aldık arkadaşlar şu an. Evet, gördüğünüz gibi. Arkasından böyle okçular, silahşörleri yollayın arkadaşlar. Çünkü uzaktan vurduğu için daha sık vuruyor, daha hızlı vuruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar strateji böyle. Aslında bunda gümüş sandık kazandım gördüğünüz, kupa kazandım gördüğünüz gibi arkadaşlar. De size bir önceki şeyde söylediğim gibi tekrar bir tane daha savaş yapalım arkadaşlar. Tamam, evet. Arkadaşlar bak, yeni sandık alamazsınız diyor. Burada 4 tane doldu sandık hakkım. O yüzden yeni sandık alamazsınız diyor. İşte ben size bir önceki bölümde demiştim. Bir daha sandık alamazsınız diye uyarı gelecek yani böyle. Haberiniz olsun, bir daha sandık gelmez. Arkadaşlar level atladığımız zaman bak şu gördüğünüz kuleler var ya, o kulelerin hasarı falan artıyor. Canı artıyor arkadaşlar. Bakın mesela bu adam karttan ejderha almış. Ejderha da bayağı güçlü. Hani Clash of Clans'taki gibi diyebilirim size. Bayağı güçlü bir karakter, şampiyon diyelim. Bakın şimdi arkadaşlar. Bak önden okçular gittiği zaman görüyorsunuz hemen ölüyor. Fazla bir hasar şey yapmıyor. Şöyle önüne bırakalım şöyle. Allah'ım. Şöyle önüne bırakalım. Bir de arkasından şunları yollayalım arkadaşlar. Bu Pekka. Yani Clash of Clans'takine Pekka deniliyor. Öyle. Bakın. Şu an kulelere gitmiyor arkadaşlar. Direkt devlere saldırıyor. Gelen kişilere saldırıyor. Ama devler arkadaşlar direkt kulelere gidiyor. Tek hedefleri kuleler. Bunların. Devlerin tek hedefleri kuleler. Başka hiçbir şey umurlarında değil bak. Sadece kulelere gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hiçbirine vurmuyor. Ama buradaki silahşör arkadaşlar gördüğünüz gibi bu hero'lara vuruyor. Ben şöyle arkasından okçu desteği yollayacağım arkadaşlar. Şunu yok etsin. Evet. Birinci kuleyi yıkarsak. Evet arkadaşlar. Yıktık. Şimdi arkasından şöyle bir şey yapalım.
Yine bir şey tanklasın orayı. Arkasından şunları yollayacağım arkadaşlar. Bunlar da bayağı hasar veriyor. Aa, ejderha yolladı. Bakın şimdi. Ejderha alan hasarı vuracağı için hepsi ölecek arkadaşlar. İzleyin. Bakın. Bakın. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aa. Şöyle yapalım. Ejderha buna vursun çünkü kuleyi aldırmak istemiyorum adama. Şöyle de ok atalım arkadaşlar. Oklar var. Böyle beceri gibi. Yıldırım büyüsü gibi düşünebilirsiniz. Bakın arkadaşlar. 60 saniye kaldı. Gördüğünüz gibi şuradakiler daha hızlı dolmaya başladı. 60 saniye kaldığı zaman daha hızlı doluyor bunlar. Daha hızlı asker yolluyorsun. Şu kuleyi aldırmazsak adamlara biz kazanacağız da. Sanmıyorum ya, alacak bu kuleyi adamlar. Şöyle atalım. Evet, aynen. Asker çıkaracak. Şöyle oklar atalım oraya. Arkasından dev yollayacağım. Çünkü bu kuleyi yıkmaması lazım arkadaşlar. Ben kazanacağım çünkü. Vurma kuleye, vurma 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 hadi. Arkasından silahşörü yollayalım. Ya gördüğünüz gibi şu an tanklıyor. Evet. Ya oyunu ben alacağım. Gördüğünüz 120 canı kaldı. 10, 9, 64 canı kaldı. Zaten ben 3 yıldız aldım. Çünkü ortadakini yok ederseniz arkadaşlar diğerleri de yıkılıyor. Direkt ortaya şey yapmıyor yani. Direkt ortaya gördüğünüz gibi yine artı 30 alıyorsun hep kupalarda. Bir tane daha savaş yapalım. Bu sefer ne yapalım? Bu sefer şunları alalım. Mesela şu büyüleri çıkaralım arkadaşlar. Bir de bunları alalım. Bunları kullanalım. Bir de bunları görün. Şöyle aynen. Evet. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bunda da hile olmayacak. Yani bundan eminim. Clash of Clans'ta da hile yoktu. Bunda da olmayacak. Adım gibi eminim. Yani boşuna şey aramayın. Boşuna hile aramayın. Sizi kandıracaklar yine. Tutacaklar, bilgisayarına virüs falan bulaşacak. Hiç gerek yok arkadaşlar. Zaten bunun hilesi olmayacak bence. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kolay oldu bunu yıkmak. Zaten buradan da onu yıkarım. Tabi buraya asker yollamazsa onu yıkmam. Şöyle goblinleri bırakalım. Bakın bunlardan mızrak atıyor arkadaşlar. Okçular gibi. Yine kolay bir savaş oldu arkadaşlar. Öyle diyeyim ben size. Yine 3 yıldız aldık. Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Bakın şura XP yerini görüyorsunuz, 48. Bir tane daha savaş yapalım. Ondan sonra kaydı kapatacağım arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle bir savaş daha kazanalım, inşallah kazanırız bunu da. Şöyle arkasından okçular yollayalım.
Yine aynı strateji arkadaşlar. Yani bu stratejiyi kullanırsanız arkadaşlar bakın şuradaki askeri görüyorsunuz, bakın şuradaki. Bu tek başına bir kuleyi çok rahat yenebiliyor. Çok rahat arkadaşlar. Yani bu hero çok iyi yani. Daha deminki adamın attığı aşırı güzel bir hero. Öyle diyebilirim size. Aşırı iyi karakter. Yani şuradaki bir kuleyi tek başına kendi alabilir. Çok rahat alır hem de. Bundan sonra devin gelmesini bekleyeceğim. Çünkü burayı yıkacağım direkt. Aynen. Dev. Atıyoruz dev önden arkadaşlar. Bu kuleyi tanklıyor fazla hasar yemediği için. Ondan sonra arkasından okçular ya da silahşörler de olabilir. Yani uzaktan vuranı tercih edin. Ben onu seçiyorum. Uzaktan vuranı tercih edin. Ondan sonra uzaktan vuran yoksa yani bunu pek tercih etmiyorum çünkü fazla hasar vermiyor. Şöyle bir atayım istiyorsanız görün de. Saldırı hızları yüksek ama yani saldırı çok hızlı saldırıyorlar. Gördüğünüz gibi. Ben arkasından bunları yollayacağım. Bunlar da bayağı işe yarıyor. Çok oldukları için. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi hepsi bir anda birine saldırıyor. Bakın arkadaşlar, bu dediğim gibi bu yere çok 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 iyi. Ama bunların karşısında hiçbir şey yapamıyor. Çünkü hepsi birden saldırınca gerçekten çok kuvvetli oluyorlar bunlar da. Artık şöyle arkasından okçular. Arkasından da bunu yollayacağım şövalyeyi. Arkasından 60 saniye kaldı. Yine hızlandı buradaki şey. İksir. İksir hızlandığı zaman hızlı doluyor. Ve hızlıca asker çıkarabiliyorsunuz. Oo, tam iyi zamanda attım. Çünkü şey attı arkadaşlar. Bu ok şeyini attı. Büyüsünü kullandı. Hepsini öldürüyor. Aha gördüğünüz gibi. Hepsini öldürebiliyor. Öyle de bir güzelliği var. Şöyle silahşörü yollayalım arkadaşlar. Zaten silahşör bitirir diye umuyorum. Bitirmese de yine biz kazanacağız. Bir kuleler bizde çünkü. Evet, 30 saniye kaldı. Şöyle goblinler. Şunu gönderelim arkadan. Tamam, 3 yıldız aldık arkadaşlar. Çok iyi. XP'miz 48'di. Gördüğünüz gibi. Önceden bakın şimdi. XP'miz yine sabit duracak. Çünkü savaşlardan XP kazanmıyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.